Ondalık gösterimi doğal sayıya bölme işlemi. Bölünen virgülü kaldırılır. Bölünen ve bölen aynı sayıyla çarpılır. Bölme işlemi bölünenin virgülü kaldırılmadan da yapılabilir. Örnek 1. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri doğal sayıya bölme işlemini yapınız. 3 tam onda 2'yi 16'ya ne yapacağım? Böleceğim. Şimdi 3 tam onda 2'yi 10 ile çarparsam virgül kalkar buradan. 32 olur. 16'yı 10 ile çarparsam 160 olur. 32'nin içinde 160 yok. 0. 32'nin yanına 0 attığım zaman bölüme de bir virgül atacağım. 320'nin içinde 162 defa var. 2 tane 160 320 yapar. Çıkarıyorum. Bölüm 0 tam onda 2. Bir de virgülü kaldırmadan bölme işlemini yapalım. 3 tam onda 2'yi 16'ya böleceğim. 3'ün içerisinde 16 var mı? Yok. Kaç defa var? 0 defa var. Virgüle geldik sıra. 32'de 16 2 defa var. 32 yapar. Çıkarıyorum 0, 0. 5 tam onda 4'ü 10 ile çarptım 54 etti. 9'u 10 ile çarptım 90 etti. 54'ün içerisinde 90 var mı? Yok. 0 koyuyorum. 54'ün yanına bir 0 koyarsak bölüme bir virgül koymamız lazım. 540'ın içerisinde 96 defa var. 6 kere 90 540 yapar. Ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Bölüm 0 tam onda 6. İkinci sorumuz aşağıda verilen ondalık gösterimleri doğal sayıya bölme işlemini yapınız. 10 tam %26'yı 38'e böleceğim. 10 tam %26'yı 100'le çarparsam virgül soldan sağa 2 basamak kayar. Yani sayımız 1026 olur. 38'i 100'le çarparsam 3800 olur. 1026'nın içerisinde 3800 yok. Buraya bir sıfır atıyorum. Şimdi 1026'nın yanına yani bölünene 0 attım. 10.260. Buraya da bir virgül atıyorum. Bölüme bir virgül atıyorum. 10.260'da 3800 2 defa 2 kere 0 0 2 kere 0 0 2 8 16 2 3 6 7 7600. Çıkarıyorum 0 6 12'den 6 çıkarsa 6 9'dan 7 çıkarsa 2 0 diyorum. Bir 0 attım. 26.600 oldu. 3807 defa deneyeceğim. 0 0 7 8 56 7 kere 3 21 5 daha 25 26 yapar. Çıkarıyorum.
Bölüm 0 tam %27 oldu. 15 tam %64. Kaça böleceğim? 46'ya böleceğim. 15 tam %64'ü yüzde çarparsam virgül kalkar. Çarpı koyuyorum şu şekilde üzerine. 46 yüzde çarparsam 4600 olur. 1564'ün içinde 4600 var mı? Yok. 0. Bölünene bir 0, bölüme virgül koyuyorum. 15.640'da 4600. 4 defa versek geçer. 3 defa verelim. Bir deneyelim 3'ü. 3 kere 0, 0. 3 kere 0, 0. 3 kere 6, 18. 3 kere 4, 12. 13. Şuraya 0, 4. 16'dan 8 çıkarsa 8, 4'ten 3 çıkarsa 1, 0. 18.400. 4 defa verelim. 4 kere 0, 0, 4 kere 0, 0, 4, 6, 24, 16, 18. Çıkarıyoruz. 0 tam %34. 72 tam %36'yı 18'e böleceğim. Yüzde çarptım. Virgül soldan sağa 2 basamak kaydı. Sayımız 7236 oldu. 18'i yüzde çarparsam 1800 olur. 7236'nın içinde 1804 defa var. O da 7200 yapar. 7236'dan 7200'ü çıkarırsak 36 kalır. 36'nın yanına bir sıfır atarsam buraya virgül atacağım. 360 içinde 1800 sıfır defa var. Bir sıfır daha atıyorum. 3600'ün içerisinde 2 defa var. O da 3600 yapar. Ve çıkarıyorum. 42 tam %63'ü 21'e böleceğim. 42 tam %63'ü yüzde çarparsam virgül soldan sağa 2 basamak kayar ve sayımız 4263 olur. 21'i yüzde çarparsam 2100 olur. 4263'ün içinde 2100'ü arıyorum. 2 defa var. 2 ile çarparsam 4200 yapar. 4263'ten 4200'ü çıkarırsam 63 kalır. 63'ün yanına bir sıfır attım, bölüme virgül attım. 630'un içerisinde 2100 sıfır defa var. Böyle de yapabiliriz. Bir sıfır daha attım. 3600'ün içinde 2100 3 defa var.
2 tam %3 bölüm. 288 tam onda 1'i 10 ile çarptım, virgül soldan sağa bir basamak kaydı. 2881 oldu. 43'ü 10 ile çarptım, 430 oldu. Şimdi 2881'in içinde 430 6 defa var mı? Bir deneyelim 6 defa. 7 olsa 28, 30 yapar. 6 kere 0, 0, 6 kere 3, 18. 6 kere 4, 24, 25 yaptı. 2580'i çıkarıyorum. Buraya 1, 8'den 8 çıkar 0, 8'den 5 çıkar 3. Buraya 0. Buraya bir 0 attım, virgül böyle. 3010'un içerisinde 437 defayı bir deneyelim. 7 kere 0, 0, 7 kere 3, 21, 7 kere 4, 28, 30 yapar. Bunu da çıkardık. 6 tam onda 7. 886 tam onda 4'ü 36'ya böleceğim. 10 ile çarptım. Virgül soldan sağa bir basamak kaydı. 864 oldu. 36'yı 10 ile çarptım. 360 oldu. 864'ün içinde 362 defa var. O da 720 yapar. 4, 4, 1. Bir sıfır attım. Virgül 1440'ın içinde 360. 4 defa desek, evet 4 kere deneyelim. 0, 24, 12, 14. Çıkarıyorum. Bu şekilde bölme işlemini yapmış olduk. Bölümde 2 tam onda 4. Şimdi bir 4 tane daha yapalım. 63 tam %84'ü 21'e böleceğim. Yüzde çarptım. 6384 oldu. Yüzde çarptım. 2100 oldu. 6384'te 2103 defa var. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 6300 yapar. Şöyle çıkarırsam 84, 0, 0. 84'ün yanına 0 koyarken bölüme virgül koyuyorum. 840'ın içerisinde 2100 0 defa var. Şöyle de yazabilirim burayı. 840 bir sıfır daha attım. 8400'ün içerisinde 4 defa var 2100. 0, 0, 4, 8 yapar. Çıkarırsam sonucumuz yani bölüm 3 tam %4 olur. 45 tam %75'i 15'e böleceğim. Yüzde çarptım 4575, yüzde çarptım 1500 oldu. 4575'in içinde 1503 defa var. 4500 yapar. Çıkarırsam 75, burası 0, 0 olur. Bir sıfır attım 75'in yanına virgül attım. 750'nin içinde 1500 0 defa var. Şöyle yapıyorum, onu da çıkarıyorum. 750. Bir sıfır daha attım. 7500'ün içerisinde 1505 defa var.
25, 7. 172 tam onda 8'i 10 ile çarptım, virgül şöyle oldu. 1728. 32 10 ile çarptım, 320 oldu. 1728'in içerisinde 320 5 desek, 6 desek ne olur? 6, 2, 12, 6, 3, 18 olur. 5 diyelim. 5 kere 0, 0, 5 kere 2, 10, 5 kere 3, 15, 16. 8, 2, 7'den 6 çıkarsa 1, 0. Bir 0 atıyorum, virgül, 1280'in içerisinde 320 kaç defa var? 4 desek, 4 kere 0, 0, 4, 2, 8, 4, 3, 12, 1280 yapar. Bölüm 5 tam onda 4. 50 tam onda 4'ü 14'e böleceğim. Bunun için 10 ile çarptım, 504 oldu. 10 ile çarptım, 140 oldu burası. 504'ün içinde 143 defa var. O da 420 yapar. 4'ü indirdim aşağı. 10'dan 2 çıkarsa 8, 0. Bir 0 attım buraya, bir virgül. 840'ın içerisinde 114, 6 versek 6 kere 0, 0, 6 kere 4, 24. 6 kere 1, 6, 8 çıkarırsam 0, 0, 0 olur. Sevgili öğrenciler, bir ondalık gösterimin bir doğal sayıya bölmesiyle ilgili konuları anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.